O öldü sananlar yanıldı. O bizde, o her nefeste.
Bayrak flama indir.
Ben gelmişim bilmem kaç yaşıma, şu ahir ömrümde kul olmadan nefes alabiliyorsam bunların hepsi Mustafa Kemal sayesinde.
Bir milletin ancak eğitimle ilerleyeceğini bilerek çağdaş eğitimi ve öğretimi her şeyin üstünde tuttuğu için sanata, sanatçıya, spora, sporcuya, bilime, bilim insanına olan inancını henüz genç ülkenin temelleri atılırken sonuna kadar gösterdiği için.
Bir gün göçecektim elbet. İki Mustafa Kemal'im var. İyi bilin. Ben. İşte o ikincisi sonsuzlukta.
Ruh gibi bir şey.
Tepeden tırnağa şiir güllerim, dilim aslanı burada yatıyor.
Bana gönderilen idam hükmünü yırtıp attım. Mahiyetinde bulunan yirmi beş bin kişilik ordumla ben emrinizdeyim paşam.
O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere
Ali Rızaoğlu Mustafa. Vakit tamam.